Ne var?
Çabuk, çabuk bize gel.
Niye?
Çabuk, çabuk bize gel.
Ya oğlum ben yemek yiyorum ya.
Nasıl, nasıl yemek yiyorsun oğlum?
Yemek yiyorum oğlum ya.
Atmayacak mıyız bugün?
He? Başarılı başarılı.
Çabuk bize gel.
Durum kötü, yapacak bir şey yok. Kemal sesi geliyor lan. Kemal ver bay.
Ha, ne yapıyorsun ya?
Kemal ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ben de yemek yedim lan. Pokemon'u izliyorum lan.
Asıyoruz mu? <laughs>
Pokemon'u izliyorum lan ben de.
Asıyoruz mu?
Asıyoruz asıyoruz.
Kesin mi lan?
<laughs> Annen gibi, annesi gibi yanında vardı.
Annenginin yanından bağırıyorsun.
He?
Annenginin yanından bağırıyorsun.
Yok lan evde tek başımayım lan.
Ha? <laughs> Oo!
Oo, geliyoruz, geliyoruz.
Geliyoruz.
Gelin lan gelin.
Tamam lan.
Yok yok ne gelmiyor oğlum ya. Oğuzhan yine evi var mı lan sende?
Olsan girin.
He.
Ne bileyim lan bilmiyorum.
Şey, Enes aradın, Enes aradın mı sen?
Ne bileyim lan bilmiyorum.
on milyon para al yanına.
beş milyon var lan bende.
Tamam yeter.
Tamam hadi görüşürüz.
Bak bir dur abi, görüşürüz değil mi? Enes, Enes'i aradın mı sen?
Ya Enes siktir ya.
Aa!
Ne?
Enes'i sen ara Enes'i.
Tamam hadi görüşürüz.
Ben arıyorum.
Hadi görüşürüz.
Ben yemek yiyorum, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Enes'i ara bir de. Dur dur dur.
Tamam açın açın aç aç. Açıyoruz açıyoruz. İlk başta çok heyecanlı olsun. İlk başta.
Ee.
Dur. Başka? Enes ev.
Ana Orçun kafa gözüküyor lan orada. <laughs> Harbi Orçun senin kafa gözüküyor amına.
Yankı yapıyorum. Dur bir. Dur oğlum, Enes ev bulacağım.
Video mu çekiyorsun sen? üç kırk beşe? İyi bir şey.
İstersen bir saat oldu lan buna.
Ya.
Allah.
Amına.
Annesi falan çıkıyor.
Enes! <laughs> Enes sigara iyice bağırma amına.
Alo.
Enes evde mi?
Kim arıyor?
Ben Orçun'un arkadaşıyım da.
He, bir saat. Enes! Şu telefona bak, telefona. Al şu telefonu.
Alo.
Alo Enes, ne yapıyorsun? Enes!
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Ne yaptın sen, ne yapıyorsun?
Ne,
<laughs> Ne yapıyorsun?
ne zaman çıkacağız?
Ben mi?
He?
Kim kim? Neredesiniz siz?
Biz, e, bizim evdeyiz.
Kim kim var?
Kemal, Ahmet, ben.
Oğlum biraz geç gelin babam evde.
Tamam da Oğuzhan'ın ev numarası var mı sende?
Var.
Versene bana.
Dur veriyorum. on ikide beni çağırın, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Okulun önüne gidiyoruz değil mi?
Bir dakika. Veriyorum.
Ver.
üç yüz kırk üç yetmiş beş otuz yedi.
Evet. Evet. Evet tamam.
Beni on ikide çağırsın.
Tamam hadi.
Alo.
Abi niye kapattık lan? Hayır dedi. Ne yapalım artık arayamayacağım.
<coughs> Anam babası diyor. Ne? Telefona bak lan.
Niye lan?
Şey gibi şayka gibi şayka amına koyayım. Telefona bak be.
Alo.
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 Kimle görüşüyorum?
Ben Oğuzhan. Siz kimsiniz?
Olsan ağzına vereyim. <laughs>
Kimsiniz?
Olsan kafana sıçayım.
Ha.
Oğuzhan kafana sıçmayayım ben.
Nerede?
Oğuzhan asıyor muyuz?
Ha. Neredesiniz?
Bizdeyiz. Asıyor muyuz?
Evet.
Para buldun mu?
Yok.
Nasıl bulmadın?
Ben bulurum.
Kit, kit almayacak mıyız?
Belki yaparız.
Ne?
Belki.
Ne belki şey olur mu oğlum bu? E, Ramazan diyor ben beş milyon buldum diyor.
Enes diyor ben de beş kağıt buldum.
Tamam.
Ben de diyorum beş milyon buldum. O Ramazan da diyor beş milyon buldu.
Tamam.
Enes diyor on belki on çıkabilir diyor.
Tamam işte beni çeker biri.
Ye lan.
Vallahi biz,
<laughs> Neredesiniz siz?
bizim evdeyiz.
Geliyorum.
Geliyor musun?
Aha.
İlk gel bizim ev biliyor musun?
Biliyorum. Neresi?
Soldan gidince sağ.
Şu first class berberi bilmiyor musun?
Neyi?
First class.
Ora nere lan?
Önünde gemi var.
Hiçbir şey bilmiyorum ya.
Hiçbir şey bilmiyor la bu cahil.
Teoman yok mu? Teoman mı?
Tamam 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 biliyorum.
Cahil la bu cahil.
Dur dur. Bak first class Aytekin abi diye bir berber var.
Tamam biliyorum biliyorum hadi güle güle hadi hadi.
O apartman iki numara Mehmet Kunt.
Tamam tamam hadi.
Hadi la siye hiçbir bok bilmiyor. Cahil kalmış bu.
Yaşama oğlum sen.
Tamam.
Yaşama la sen öl.
Tamam.